Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Yeni ay haftasına giriyoruz. Yeni ay terazi enerjisi içerisinde olacak. iki ve dördüncü ev çerçevesi içerisinde ailemizi, ailevi her türlü konuyu, içsel yapımızı, içsel değerlendirmelerimizi, arabuluculukları, ilişkileri ortaya sergileyebileceğimiz veya bunlarla alakalı değerlendirme yapabileceğimiz bir hafta içerisine giriyoruz arkadaşlar. Şimdi bu hafta içerisinde yeni ay enerjisi ile neler yapabiliriz? Evimizle alakalı, ailemizle alakalı harcamalarımız olabilir fakat harcamalarımızda bariyere takılabiliriz. Bütçemizin üzerine çıkabilir. İlişkilerimizle ilgili konularda tekrarlar şeklinde değerlendirmeler yapacağımız bir haftada yaşayacağız arkadaşlar. Eskiden tanıdığınız birisiyle karşılaşmanızı bu hafta içerisinde aktif edebilir ve karşılaştığınız kişi size bir yol açabilir. Girişimlerinizde belki düşündüğünüz bir konu çerçevesinde yeni bir alan size açılabilir. Yeni ay veya dolunay hangi burçtaysa o burç enerjisiyle kendimizi aktif etmemiz daha mantıklıdır. Şimdi yeni ay terazi burcunda oldu. Demek ki ilişkiler, paylaşımlar açısından değerlendirmelerimizi yapmamız lazım. Şimdi Merkür ve Venüs'ün birbirine yaklaşan enerjisi içerisinde bazı eleştirilerle karşılaşabiliriz. Eleştiriler yüzünden modumuz düşebilir. Aile içerisinde özellikle yaşlılarla ilgili olarak hastanelik durumlar söz konusu olabilir. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Satürn'ün sekizinci evde olmasından dolayı e, krizlerle uğraşmak durumunda kalabiliriz. Banka işlerinde sorunlar çıkabilir. Mesela bazılarınız çocuk sahibi olmak isteyebilir. Çocuk sahibi olmak için karar alabilir. Evlenmek için karar alma enerjisi de bu yeni ayla birliktelik açısından aktive olabiliyor. Fakat bunun yanı sıra şimdi Jüpiter'le karşıtlık enerjisi içerisinde olduğu için abartılı hal ve davranışlardan kaçınılması gerekiyor. Bağışıklık sistemlerinde düşüşler olabilir. Bel bölgenize dikkat edin. Baş ağrıları olabilir. Kollarınızda ve bileklerinizde de gene ağrılar ise ortaya çıkabilir. Bunlarla alakalı konular çerçevesinde de dikkat etmenizi öneriyorum. Alacak verecek hesaplarında, alışverişlerinizde, alım satımlarda farkında olmadan yanlışa düşebilirsiniz. Bazılarınız taşınma kararı alabilir, bazılarınız ev alma kararı alabilir, bazılarınız araba alma, araba satma Ev satma kararları alabilir ve bu çerçeve içerisinde bu hafta kararları tekrar gözden geçirme haftası olarak değerlendirebiliriz. Ay terazi ile gireceğimiz pazartesi günü itibariyle arkadaşlar paylaşımlar çok önemli. Yaptığınız paylaşımlara, söylediğiniz sözlere dikkat etmenizi gene öneriyorum. Çünkü söylediğiniz sözler ilahi sistemde emir bazında kabul edilerek size geri dönüş sağlayabilir. Bu yüzden de bu konulara dikkat edin. Söylediğiniz sözler sonradan size zorluk çıkarmasın veya bir konuyu eleştirirsiniz. O eleştiri yaptığınız konu sizin aleyhinize bir şekilde dönebilir. O yüzden söylediklerinize lütfen dikkat edin sevgili arkadaşlarım. Bu haftanın sizler için paylaşımlarla, güzellikle geçmesini diliyorum. Kendinize iyi bakın, kendinize iyi davranın. Görüşmek üzere.